Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak güzel enerjilerini gönderen, kanalın ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Umarım siz de istediğiniz kadar beğenilir, birçok güzel yorum alırsınız hayatınızda. Tabii ki her zaman söylediğimiz üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Bu arada şöyle bir durum var arkadaşlar. Başlıklarımız konusunda şöyle söyleyebilirim. Evet, her akşam neler hissettiğine dair zaten fix olarak bir açılım yapıyorum ama onun dışında gündüz özellikle koyduğum başlıklar değişiyor ve ben birçok tarotçuya göre daha geniş başlık skalasına sahip olduğumu düşünüyorum. En az yedi sekiz farklı başlık açtığımı düşünüyorum. Hani hep aynı şeyler oluyor vesaire diyen arkadaşlarımız için. Diğer kanallara bakarsanız iki üç başlık üzerinden döner. O yüzden de hani bu konuda hani olabildiğince geniş bir açıdan yaklaştığımı düşünüyorum açıkçası kanal için. Üçüncü kişilerle ilgili enerjiler çıkarsa zaten onunla ilgili de tarotun bakımı içerisinde de yine söylüyorum. Şimdi hemen ne yapacağız? Önce kartlarımızı seçeceğiz tabii ki. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. En gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri.
Unutmayın, iyi ya da kötü çıksa bunlar benim önüme gelen enerjilerdir arkadaşlar ve bu enerjileri olabildiğince ne anlatıyorsa size aktarmaya çalışacağım. Özgür iradelerle tabii ki her an her şeyin değişebileceğini zaten biliyorsunuz. Ve karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak arkadaşlar, değnek yaveri kartıyla başlıyoruz ki değnek yaveri aslında e, güzel haberleşme, güzel teklifler, heyecanlı paylaşımlar, bunları bize anlatır. Bunlara dair kafasında sizinle ilgili evet belli bir takım belki düşünceleri, planları, programları var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Fakat bu heyecanlarını şu an için Tılsım Yedilisi kartıyla bakın e, tutuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünüyor olabilir. Ben bu ilişkiyle ilgili elimden geleni yaptım, ondan güzel bir teklif bekliyorum diyenler olabilir. Örnek veriyorum. Özellikle kadın olan tarafsa karşınızdaki kişi. Ya da kendine göre yine ben elimden geleni yaptım. Ee, tabii ki hayırlı, işte yani güzel bir şeyler olmasını çok beklerim, çok isterim e, bunların olmasını ama bunun için de şu an için evet bir şey yapmıyorum pozisyonunda karşınızdaki kişi. Birçoğu da aslında tedirgin bir bekleyiş içerisinde. Bu bekleyiş tabii ki kimilerinin dışarıki etmenlerle ilgili, yani ikiniz, ikinizin dışında da bazı şeylerin hayatında e, cevap beklediği şeyler olabilir. Yerine oturmasını beklediği şeyler evet tabii ki olabilir. Ama genel itibariyle birebir de sizden sanki dediğim gibi ya bir sinyal bekliyor ya kendine göre sizinle ilgili belki de onu ikna edecek düşüncelerin o toparlanma sürecine gelmesini bekliyor olabilir. Ama kendine göre elinden geleni en azından şu an için yapmış ve bunlar bakalım nasıl karşılık verecek. Tabii ki umarım değnek yaveri şeklinde güzel bir paylaşımla olur gibi ama yine de beklemeyi tercih eden bir süreç içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen yardımcı destelerimize bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet bakın. Şu anda karşınızdaki kişi sizinle ilgili bir duruş sergileme konusunda kapalı bir duruş sergiliyor arkadaşlar. Sanki kalbi kilitlenmiş gibi ulaşılması zor. Çünkü neden? Bakın bekleme pozisyonunda şu anda vaktini geçiriyor sizinle ilgili. Ee, o geçişi, on, yani aşka, bu aşka ya da aranızdaki enerjiyi kendisini açabilmesini, yani bu kilidi açabilmesini sağlayacak durumu da sizden gelecek olan dediğim gibi bir hareketle bekliyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Ya da dediğim gibi küçük bir kısmı hayatındaki bazı şartların olgunlaşmasını bekliyor. Bazı yerlerden haberler bekliyor ki dolaylı olarak da olsa ikinizin arasındaki dinamiği etkileyecek şekilde. Ne demek istiyorum? Ee, karşınızdaki kişi erkektir, işsizdir. E, dolayısıyla bir yerlerde işe girmediği sürece ben ilişkiye başlayamam diyordur. Evlenemem diyordur. Atıyorum, şu anda örnek veriyorum. Dolayısıyla sizin dışınızda da, yani birebir sizden ziyade dışarıdan bir takım şeyler gelene kadar da yine kalbini kapalı bir e, tavır, kalbi kapalı bir tavır ortaya sergiliyor, koyuyor olabilir arkadaşlar. E, ama çoğunluk itibariyle e, sizden sanki kapalı olsa bile sizden bir şeyler bekliyor. Hani istemem yan cebime koy gibi bir pozisyonu var karşınızdaki kişinin. Hemen diğer destemize bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet. Kalbi yaralı bu kişinin arkadaşlar. Bakın dedim ya az önce, hani ben çok küçük bir kısmı belki sizin dışınızda. Ee, aşktan belki de sizin dışınızda birilerinden yara almış olabilir. Gerçekten belki de ekonomik sıkıntılarla ilgili yara aldı, belki iflas etti, iş kaybına uğradı, belki ailesinde bir şeyler oldu. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii ki çoğunluk olarak özellikle ikinizin başlamadan biten hele hele ya da bitmiş bir ilişkiniz varsa orada zaten kendisi şu anda sizinle ilgili, aranızdaki dinamikle ilgili kendisini yaralanmış hissediyor manasına gelir. Dolayısıyla bu yaralanmışlıkla beraber kendisini, kalbini kapatmış, çok fazlasıyla belki de ispat isteyen, çok fazlasıyla onu gerçekten istediğinizi tekrar tekrar böyle bir insanı test eden, sınayan bir yapısı olabilir. Ama bir incinmişliği ve kırılmışlığı var karşınızdaki kişinin. Hep verdiğimiz örnek gibi kimileri de geleceğe yönelik kırılmışlık, kırılabilecek ihtimaliyle ilgili sizden ispat bekliyordur. Onu kırmayacağınıza dair ya da bu ilişkinin en azından aranızda yürüyebileceği, birbirinizle uyumlu olabileceğinize dair. O zamana kadar diyordur ki ileride acı çekme ihtimali var, ileride başımın ağrıma ihtimali var, yaralanma ihtimali var. O zaman kendimi kapatayım. Ne zaman ki evet ya onunla olabileceğimize dair ondan bir işaret, birbirimize uygunuz ya da seni istiyorum gibi bir işaret görürsem anca o zaman o değnek yaveri güzel haberleşmesi aramızda olur gibi bir yaklaşım içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda evet kapalı bir tutum içerisinde gözüküyor.
İkinci kartımıza bakacak olursak Büyük Arkana Mahkeme kartıyla Tılsım Beşlisi kartı. Şimdi bakın karşınızdaki kişi bir yoksunluk hissiyatı içerisinde arkadaşlar. E, muhtaçlık hissiyatı içerisinde ve bununla ilgili belki de küllerinden tekrardan doğma enerjisini özellikle çok fazlasıyla istiyor. Büyük bir çoğunluğunuz bitmiş olabilirsiniz. E, ya da hiç, iş hiç başlamadan biten bir ilişkiniz olabilir ve şöyle diyordur. Ben bu tılsım beşlisi, yani onun tarafından sevilmediğim duygusundan ya da aramızdaki enerjinin o bittiği duygusundan geri çevirecek büyük, köklü, önemli kararların verilerek bu ilişkiyle ilgili bir dirilişi çok isterim. Anka kuşu gibi düşünün mahkeme kartını. Ben hep anka kuşuna benzetiyorum arkadaşlar. Tekrar bir diriliş, bu tılsım beşlisinden güzel bir enerjiye doğru e, küllerinden doğmasını özellikle aranızdaki enerjiyle ilgili istiyor. Tekrar diyorum bakın, bu büyük bir çoğunuz başlamadan biten ya da bitmiş ilişkiler için geçerli. Daha hiç başlamadık, çocuğu ya da kızı daha dün gördüm diyorsanız arkadaşlar, ki böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum şu an için. Ama yine de hani onun kapıyı da açık bırakmak için söyleyelim. Orada da bu kişinin kendi hayatında başka sorunları olabilir. Şu anda kendisini diriltmeye, düzeltmeye çalıştığı. Anlatabiliyor muyum? Ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz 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 ya başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiniz var gibi gözüküyor. Neden diyeceksiniz? Sonraki kartlarda bunu anlatıyor arkadaşlar. Ama önce tabii şuraya bir kart seçelim. dört sayısı çok önemli. Evet bakın. Sonbahar, yaprak dökümü. Ne dedik? Anka kuşu dedik arkadaşlar. Ve e, tılsım yedilisi de aslında ektiğini biçmek için beklemektir. Hani ben emek verdim yeterince vesaire diye düşünüyor olabilir demiştik ya. Şu anda karşınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili adeta bir yaprak dökümü ama aynı zamanda da hasatın e, verdiği emeklerin kendine göre tırnak içerisinde ya da bu ilişkiyle ilgili e, harcanmış zamanların, belki de dökülmüş gözyaşlarının, e, en ufaktan bir bakışma bile olsa onun umutlarının hepsiyle ilgili şu an için sanki aranıza bir yaprak dökümü girmiş gibi arkadaşlar. Ve çünkü bir de tılsım beşlisi kartıyla çıktı ve karşınızdaki kişi bununla ilgili bir diriliş enerjisini çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor. Ee, güzel bir şekilde meyvelerini toplayabilmek ya da işte bu tılsım beşlisi enerjisinden çıkabilmek adına, sevilmiyorum, dışarıda bırakıldım gibi düşüncelerden kurtulabilmek adına arkadaşlar. Hemen diğer destemize bakalım.
Mucize bekliyor sanki. Diyor ki ikimizin arasında bir şeylerin olması, hele hele küllerinden doğması işin mucizelere kaldı diyor arkadaşlar. Ve bunun olması adeta bu kişinin inancını kaybetmemeye çalışıyor olabilir ama duası ve dileği, ama dediğim gibi işin çok zor olduğunu ya da çıkmaza girdiğini e, düşünen bir durumu var gibi gözüküyor. E, duası ve dileği gibi gözüküyor. Sizinle iyi olmak, hoş olmak, güzel olmak, e, tekrar dirilmek gibi enerjiler arkadaşlar. Ama dediğim gibi yok yani. Çok küçük bir ihtimal veriyor bunun olabileceğine dair. Üçüncü kartımızda kupa dörtlüsü kartı ile kılıç dörtlüsü kartı var. Şimdi karşınızdaki kişi size baktığında arkadaşlar bu aşktan bir şekilde uzak durduğunuzu, zaten belki de sizin gözünüze de aranızdaki enerjinin çoktan kaçmış bir fırsat olduğunu düşündüğünüzü düşünüyor. Ve bütün bu durumlarla birlikte ya da içinize sinmeyen bir şeyler var bu ilişkiyle ilgili ona göre. Yani yok hani şöyle yaptığın için ben bir yerde olabileceğimizi zannetmiyorum gibi ya bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor. Onun bir huyunu örnek veriyorum beğenmeyerek. Ya da zaten aranızdaki fırsatın siz de çoktan kaçtığını düşünüyorsunuz. Bazı şeyleri yeterli görmüyorsunuz. Karşınızdaki kişinin yetersiz bir çaba içerisinde, hatta belki de hiçbir çaba içerisinde olmadığını görüyor olabilirsiniz. Ve o yüzden de ne yapıyorsunuz? Bütün bu enerjilerle birlikte kılıç dörtlüsü kartıyla kendinizi onunla ilgili bir kış uykusu moduna alan, aşkla ilgili bir eylemde bulunmayan, hareketsiz, kendine göre yine mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalışan, aşkla ilgili kulağının üstüne yatmış bir enerjiniz var. Onun gözünde de şu an için aranızdaki durumla ilgili arkadaşlar. Yani sizi böyle çabalayan, ortaya alın teri döken, hatta belki de çok inançlı görmüyor bu ilişkiyle ilgili. Belki de zamanında çok yaptınız. Şimdi bu enerjiyi sizde görmüyor. Derin bir sessizlik ve iletişimsizlik algılıyor olabilir sizden. Evet. Belki siz de işin içinden çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ama sanki e, ona göre şöyle arkadaşlar, bakın ki bunun gerçek olduğunu zannediyorum. Bu ilişkiyle ilgili sürekli işin içinden çıkılamayan ve birbirini sürekli tekrar eden döngüler var. Ve artık karşınızdaki kişi şöyle düşünüyor. Kendini bu döngülerden artık kırdı, serbest bıraktı, kopardı bu bağı ve köşesine çekildi ve kış uykusuna yattı şeklinde. Çünkü baktınız hep aynı şeyi yaşıyorsunuz. Ya bir türlü başlayamıyor, tam başlayacak gibi olup ya bitiyor, sürekli gelgitli bir ilişkiniz var. Dolayısıyla artık diyorsunuz ki onun gözünde de yeter artık, ben bu döngünün içerisinde debelenip durmak istemiyorum. Buradan kendimi sıyırmaya çalış, sıyırmak istiyorum gibi uzak bir e, enerjiniz olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Sanki artık özgür kalmışsınız ondan gibi. Kopmuşsunuz. Evet, bir adım atmışsınız arkadaşlar. Belki de bu adımı atmak sizin için soru işaretleriyle dolu bir dönem olmuş ama bu adımı en sonunda dışarıya doğru ya da ondan uzağa doğru atmışsınız, yolunuza devam etmişsiniz, o döngünün içerisine doğru adım atmışsınız gibi e, sizinle ilgili bir gözlemi var karşınızdaki kişinin. Dördüncü kartımızda arkadaşlar Kılıç Yaveri kartıyla Tılsım Dörtlüsü kartı var. Bakın şu anda aynı sizdeki durağan ve kapalı ve hatta dörtlerle resmedilen enerjiler gibi karşınızdaki kişide de bir tılsım dörtlüsü var. Kapalı bir enerji, kalbi kapalı, yani eylemsiz, daha doğrusu öyle söyleyeyim, herhangi bir harekette bulunmayan bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi ve bütün bu hareketsiz, inisiyatif almayan, konuşmayan e, haline rağmen ama bir zaman e, bir yandan da sizi stalklayan, gözlemleyen, e, sizi tanımaya çalışan, geçmişiniz varsa şu andaki durumunuzu öğrenmeye çalışan e, bir hali var. Sizi gözlemleyen gizli bir hayran gibi diyebiliriz. E, büyük bir merak içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet bakın. Ne dedik? Bakın şimdi sizinle ilgili bilgi toplamaya çalışıyor. Aslında bir nevi tek taraflı bir iletişim içerisinde sizinle arkadaşlar. Yani gelip size bir şey sormuyor, siz ona bir şey söylemiyorsunuz ama sizinle ilgili aslında bir şekilde mesajlar tırnak içerisinde alıyor. Aslında yapmak istediği bakın mesaj çekmek, konuşmak, sohbet halinde bulunmak ama bütün bu enerjilerini tılsım dörtlüsü kartıyla inisiyatif almayarak kapatan ama bütün bu merakını da kılıç e, yaveri kartıyla gidermeye çalışan, stoklayarak bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Sanki affınızı isteyecek arkadaşlar ama isteyemiyor. Affınızı dile getirecek, yani onun özrünü dile getirecek mesajlar atmak istiyor, örnek veriyorum, ya da aramak istiyor ama sanki bunu yapamıyor gibi. Tılsım dörtlüsüyle içinde tutuyor arkadaşlar, kapalı tutuyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bizim daha ilişkimiz olmadı ama başlayacak gibi oldu diyenler de bu zamana kadar başlatamadığı, belki de sizi oyaladığı için, bir şeyler olduğu halde aranızda onun arkasında duramadığı için affınızı istiyor olabilir, zamanınızı kayb- harcadığı için. Kimileri de tabii ki geçmişiniz varsa, birebir yaşanmış bir geçmişiniz varsa da burada bir takım hatalarıyla ilgili de yine size kendini affettirmek istiyor olabilir. Bunlarla ilgili bir konuşma içerisinde olmak istiyor olabilir. Ama yine dediğim gibi bunları şu an tılsım dörtlüsüyle kendi içinde tutan, bir yandan stoklayan bir durum içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımızda kupa yedilisi kartı var ve kılıç dokuzusu ve kılıç dokuzlusuyla af kartını dikkatinizi çekmek isterim. Yan yanalar ve ikisinin de yüzü birbirine dönük arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki kişinin hele hele bakın gerçekten geçmişiniz varsa bir kere onunla ilgili pişmanlıkları ya da vicdan azabı var affınızı isteyen, ya da diyor ki ben korkağım, basiretsizim, kendime güvenmiyorum, bu ilişkiyle ilgili evet inisiyatif almıyorum, beni affet. Ve bunun tersine dönmesini, bu kılıç yedilinin ne yapacağıma dair de hiçbir fikrim yok, e, fikirler arasında kaybolmuş vaziyetteyim. İsterdim ki şu kılıç dokuzusu hissiyatından kurtulabileyim. Bunun hayalini kuruyorum. Yani ne demektir? Sizin onu affettiğiniz. Bakın, sizin onu yetersiz görmediğiniz ya da bu enerjinin hayalini kuruyor sanki e, karşınızdaki kişi arkadaşlar. Evet bakın. Gölgeler, bilinmeyen, yani bir gizem enerjisi karşınızdaki kişinin gözünde ve kendisi kafası karma karışık, anlatabiliyor muyum? Korkular vesairenin etkisiyle beraber geceleri uyuyamama, anksiyete bozukluğu gibi durumlar içerisinde ve dolayısıyla kendi iç dünyasında zaten bir gizemli, bir bilinmeyen, bir e, kara bulutlu bir enerji var. Dolayısıyla bütün bu gölgeleri dağıtacak, her şeyi bakın gizli olanı açıklığa kavuşturacak, e, gizemi çözecek, e, kafasından geçenleri size söyleyebileceği, e, ama bir de buradaki gizem sizin onu affedip affetmeyeceğiniz olabilir. Bütün bu gizemlerin çözüldüğü aslında bir enerjiye ulaşabilmenin hayalini kuruyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sadakatin testi gibi bir süreçten geçiyor sanki. Bakın, geçmişte karşınızdaki kişi size sadakatsizlik etmiş olabilir. Sadakatsizliği ben sadece her zaman illa üçüncü bir kişiyi araya sokmak olarak algılamıyorum. İlişkinin e, hani adam gibi derler yani cinsiyetçi bir tabir ama arkasında durmamak, sahiplenmemek, e, tabii ki evet belki de aldatmak, çapkınlık e, gibi gibi açıkçası sanki bu tarz şeylerin e, testinden geçiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar, enerjilerin. Yani geçmişte örnek veriyorum sadakatsizlik yaptıysa Bununla ilgili şu anda bir ağır bir sınavdan geçiyor olabilir. Ya da işte arkasında durmadıysa ilişkinin, bakın yine affetmenin karşısında bununla ilgili bir sınavdan, yine bir testten geçiyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ha, bu dönemde çok küçük bir kısmı da acaba hayatınızda biri var mı yoksa e, onun musunuz diye de çok fazlasıyla merak ediyor olabilir. İçi içini yiyor olabilir bu soruyla ilgili arkadaşlar. Son kartımıza bir de tabii ki tavsiye kartı seçeceğim ama son kartımızda kılıç onlusu kartı var ve kupa şövalyesi kartı. Bakın bu kişi diyor ki bu ilişki mahvoldum, öldüm, bittim, yaralandım, arkadan bıçaklandım ee, ya da karşılıklı bunu birbirinize hissettirmiş olabilirsiniz ya da buradaki hata payının kendine çok daha ağır olduğunu düşünenler olabilir. Böyle bir gerçekliğin ortada durduğunu farkında olanlar olabilir arkadaşlar. Her halükarda aslında bunun düzelmesi için bir duygusal, romantik bir açılıma e, ihtiyaç duyulduğunun farkında karşınızdaki kişi. Bir bakalım. Evet. Bakın. Gerçeğin ortaya koyulması ile birlikte belki de bu kılıç onlusundan çıkabiliriz. Bir, karşımdaki kişi neler hissediyor diye düşünüyor olabilir. Gerçek, yani eğer beni hala istiyorsa ya da beni istiyorsa ben bu kılıç onlusundan çıkarım. Bakın duyguların ifade edilmesidir kupa şövalyesi. Ya da duygularını saklayan ağırlıklı tarafın o olduğunu düşünürsek kapalı enerji var. Bunu aslında bir nevi kupa şövalyesi kartıyla ortaya koyabilmeyi düşünen, çünkü bunu ikinizin de bunun ikinizi de kılıç onlusu enerjisinden çıkarabileceğini düşünen bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. İhtiyaç duyuyor buna. Evet. Ve gözü üstünüzde. Sizinle ilgili çok büyük bir merak içerisinde. Bir de kılıç yaveri kartı vardı biliyorsunuz. Çok derin, yani bakın gerçeğin ortaya dökülmesi. Ama bu gerçek ya hayatınızda biri varsa kılıç onlusuyla onun canını acıtabilir ya da o size geldiği zaman acaba onu kabul edecek pozisyonda mısınız? Bütün bunlarla ilgili merakla sizi aslında gözlemleyen bir süreçten geçiyor karşınızdaki kişi. Sizinle ilgili büyük bir merak içerisinde arkadaşlar. Ve e, bu olana kadar da e, o kılıç onlusu enerjisi ister size yaşattıkları olsun, ister karşılıklı yaşayın, ister ikinizin yani geçtiği bir acı olsun, geçmişiniz varsa özellikle. Bir kere bunu çok fazlasıyla yine hisseden bir süreçte ve gözü üstünüzde karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Gerçeğin e, afişe edilmesine ihtiyaç duyuyor aslında. Hem kendi açısından hem de sizin açınızdan. Tavsiye kartı seçeceğim arkadaşlar ama her zaman söylediğim gibi bu tavsiye uyup uymamak tamamen size kalmış bir durum. Ama bakalım tarot size neler diyecek. Şuradan alıyorum.
Tılsım ası kartı var. Bu kişiyle de olacak olsa arkada bir kere hayatında bu dönem iş, para, eğitim, kariyer ile ilgili yapman gereken şeyler olabilir. Bunları ihmal etme. Bu kişiye hani ağlıyorum vesaire derken fırsatları kaçırma diye bir tavsiyesi sana olabileceği gibi bu kişiyle ilerlerken iler ilerleyecek gibi bir durum da söz konusu olursa önümüzdeki günlerde küçük ve somut adımlarla ilerle. Çok büyük hareketlerde bulunma. Hatta karşındaki kişi de sana somut bir şeyler verebiliyorsa onun o, o karşılandığı takdirde o başlangıçları yap, kabul et. Bu kişiyle tabiri caizse sindire sindire başlangıçlar yap şeklinde bir tavsiyesi var arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu kişi düşünürken iş, para, eğitim, kariyerini de ihmal etme. Belki de bu dönem hayatına güzel yeni fırsatlarla ilgili e, durumlar ortaya çıkabilir. Bunları da değerlendir. Hem iki taş, bir taşla iki kuş vurmuş olursun. Hem tılsımla ilgili hedeflerine ulaşmış olursun. Hem de belki de bu kişiden biraz kafanı uzaklaştırmış olursun. Dolayısıyla ne yaparsan yap, tılsım ası enerjisiyle ilerle şeklinde bir mesajı var kartların size arkadaşlar. Gerçekçi, ayakları yere basan. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.